Biliyorsunuz ki son bir yıldır Hakkari özelinde bölgesinde şüpheli kadın ölümleri çok fazlalaşmaya başladı. Bu anlamda biz de Hakkari İHD Şubesi olarak bu konuları en azından bir saha çalışması yürütmek amacıyla bir gözlem raporu hazırlamak için bir komisyon oluşturduk. Bu komisyonla birlikte peyderpey aileleri ziyaretlerde bulunduk. Şimdi intiharın aslında gelişen intiharları herhangi bir nedene bağlamak da şimdilik için çok doğru olmaz. Çünkü intiharların birçok çeşidi maalesef ki bulunmakta. Bölge özelinde düşündüğümüzde tabii ki bunun başat rolünü bölgenin politik oluşu, onun dışında ekonomik sorunlar ve bununla gelişen sosyolojik sorunlar gençler üzerinde yoğun bir baskı oluşturmakta. Bu anlamda bizim de komisyon çalışmaları çerçevesinde aile ziyaretlerimiz oldu. Henüz komisyonumuz çalışmalarını tamamlayamadı. Saha çalışmalarımız devam ediyor. Kadın ölümlerini de biz şöyle değerlendirebiliriz. En azından araştırdığımız hem Hakkari merkezde gelişen intihar vakaları hem de Şemdinli bölgesinde gelişen vakaları düşündüğümüzde aslında bir özel savaş politikalarının da bir sonucu olduğunu görüyoruz. Bu anlamda tabii ki de asıl görev İHD'nin değil, asıl görev buradaki bütün STK'ların, bütün sivil toplum kuruluşlarının bu anlamda bir çalışma yürütmesidir. Biz de bu anlamda gerek resmi kurumlara, gerekse işte sivil toplum kuruluşlarına bu anlamda çağrılarda bulunduk. Evet, başlarda devlet erkanları gerçekten bu konulara biraz duyarsız kaldılar. İntihar vakaları fazlalaştıkça sessizlik devam ediyordu. Bu anlamda bizim de hani biraz böyle kurumları harekete geçirmek için çalışmalarımız oldu. Evet, biraz böyle vakaların çoğaldığı bir noktaya denk geldi tabii ki de. Gönül isterdi ki bunlar daha başından itibaren gerekse sosyal hizmetlerin gerekse işte sağlık il müdürlerinin bu anlamda çalışma yürütmesiydi. Ama yine de biz kayıtsız kalmadık ve sahaya indik, taziye ziyaretlerinde bulunduk. Bizim gözlemimiz tabii ki ileride biz bu gözlem raporunu kamuoyuyla paylaşacağız ama başlangıç olarak bu intihar vakalarının geride kalan aile fertlerini çok ciddi anlamda etkilediğini söyleyebilirim. Yani bir ailede bir kardeş intihar ettiyse onu tanıklık eden diğer kardeş de maalesef ki buna eğilimde oluyor. Yani yine bu psikolojide hani bu anlamda yine biz sivil toplum kuruluşlarına yine çağrı yapıyoruz. Bu anlamda sadece evet İHD'nin sahada bulunması yeterli değil. Bütün bu toplumun öncülüğünü yapan sivil toplum kuruluşlarının Bu aileleri yalnız bırakmaması, bu anlamda sahada da bir çalışma yürütmesi elzemdir diye düşünüyoruz. Ben yine de yetkili kurumların, yetkili çevrelerin bu anlamda da ailelere destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlara da çağrımdır. O aileleri yalnız bırakmayalım ve gelişecek yeni intiharların önünü de mutlaka almamız gerekiyor.